Herkese merhaba arkadaşlar. Küçük Burjuvazi kanalına hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir araç ticaretiyle karşınızda olacağız. Yanımızda Efecan var. Bize bir 208 getirmiş.
Evet abi.
Nasılsın Efecan?
İyi abi, sen nasılsın?
İyi, teşekkür ederim. Sanki bizde hiç 208 yokmuş gibi bir yenisini de getirdin.
Evet abi.
Açıkçası bu arabayı sıcağız çünkü bu arabayı isteyen bir arkadaşımız var. Hani onun yerine bunu koyarız.
Evet abi.
Fiyatta anlaşabilirsek. Aracından biraz bahset bize.
Abi araç 2023 model, 6500 kilometrede, hatasız boyasız, özel renk, mavi renk, Allure Selection paket, ekstra 10 inç navigasyon var. Evet, ekran var.
Ekstra ekran da var. Hata boya hiçbir şey yok diyorsun.
Yok abi.
Arabana bakmakla alakalı bir sıkıntımız yok, bakarız.
Yok abi, bakabilirsin.
Efecan da arkadaşlar Instagram'dan yazdı. Dedim garaja getirirsen bakarız. Sağ olsun o da garaja getirdi. Siz de arkadaşlar araçlarınızı bozdurmak için bize yazabilirsiniz. Yani dönebildiğimize dönmeye çalışıyoruz bu konuda.
Evet abi.
Hani çok atan olduğunu kabul ederekten dönemediklerimizde kusura bakmasın. Sizler de araçlarınızı satmak ya da bizlerin araçlarını almak için sağda solda çıkan Instagram hesaplarını takip edebilirsiniz. Instagram PR'ımı da yaptığıma göre arabana bakmaya başlayabilirim.
Evet. Devam edebiliriz abi.
İyi, arabayı temiz yıkatıp getirmişsin. Bunlar inşallah kirdir.
Evet abi. Kirkir abi onlar.
Değil mi?
Yol, aynen.
İyi. Arabada böyle bir çizik var zannettim ama bunlar arkadaşlar çamur. Şimdi arabanın rengi özel olduğu için bu ne mavisi diye geçiyor?
Vertigo abi.
Vertigo mavi mi?
Evet.
İşte güzel bir mavi rengi olduğu için en ufak hata bile sırıtır.
Evet abi. Çok dikkatli bakmak gerek.
O yüzden hatasız olması lazım. Arabada arkadaşlar güzel lastiklerim var. Fabrikanın sıfır lastiği.
Evet.
Lastiklerde de 6500 kilometre çevirdiğin için lastikler bozulmamış.
Evet.
Yani arabanın bizim için sıfırdan çok bir farkı yok. Zaten devletin izin verdiği kilometreyi 500 geçtikten sonra hemen satma kararı vermişsin.
Evet abi.
Beğenmedin herhalde.
Araba yok abi, memnunum da küçük araba biraz küçük geldi. Model yükseltmek istiyorum.
Tabii canım, küçük yani. Bir de daha çok kadınlar tercih ediyor.
Evet. Evet abi. Piyasada çok görüyorum.
Mesela özellikle bu rengiyle beraber gidersin, içeriye sürekli bakarlar.
<laughs> Evet.
Hani cam filmini o yüzden çektin herhalde.
Evet abi.
Sürekli olan bu gacı mı acaba bize bakarım diye içeriye doğru uzanıyorlar. Çünkü ben de şu arabayla çıktığım zaman bana da yapıyorlar.
Abi ben de çok görüyorum. Hep kadın sürücü kullanıyor arabayı.
Genelde kadınlara hitap ediyor, doğru.
Evet.
Bir bakacağız. Biz de kendimizden biliyoruz. Zaten Emirhan da eşini almıştı.
Evet abi.
Arabanın kaputunda folyo film var.
Evet abi.
Doğru değil mi?
Bayi yaptı. Evet.
Bak şuradan görebiliyorsun. Ama bak şu kaputun şuraya rötuş atmışsınız. Bak gözümden kaçmadı.
Evet abi, orayı biri silecek kaldırırken oraya bir değdirmiş.
Değil mi? Doğru.
Ama film var herhalde. O çıktı mı o gider diye düşünüyorum.
Gel sana da göstereyim. Film buraya kadar var. Buradan sonrası filmsiz.
O zaman orası evet.
Buralara film çekemezler zaten. Aslında çekerler de sana kesme film yapmışlar. Bayiler direkt bu şekilde yapıştırır.
Bayiler öyle yapıyor abi.
Okey, araban güzel duruyor. Herhangi bir hatası boyası yok dedin.
Evet.
Efecan mı plaka?
Evet abi. Efecan Cengiz Ardan.
Efecan Cengiz Arda. Ben de Iğdırlıyım.
Evet abi biliyorum.
75-76. Hemşeri sayılırız.
Evet abi. Evet abi.
Bakalım. Zaten arabada herhangi bir hata olursa görürüz diye tahmin ediyorum. Çünkü bu rengi arkadaşlar tutturmak boyada zor.
Evet.
Hani boyanırsa illaki belli olacaktır diye tahmin ediyorum. Şu an için boyasız duruyor. Okey, arabanın genel duruşunu beğendim. Bu arada ne çamura bastım. Bizim de garaja hoş geldin. <laughs> Kaputu açar mısın? Bunlar arkadaşlar 1.2 PureTech 130 beygir. Bunların aktif prime'ları vardı. Onlar da yanlış hatırlamıyorsam kaç beygirdi?
100 beygir oluyor abi onlar.
Aktif Prime'leri 100 beygir.
Evet.
Bunlar 130 beygir. Paketten pakete bile artık beygir değişiyor. Bu arabalarda böyle. Amortisörlü kaputu yok zaten.
Yok abi.
Bakalım boya değişen var mı, bizim için önemli olan o. Şimdi dediğim gibi arkadaşlar araç mavi olduğu için buralarda bir işlem olduğu zaman hiçbir şekilde kaçarı göçeri yok. Anlarız.
Evet, herhangi bir işlem gözükmüyor. Bunlar toz olduğu gibi güzel şekilde duruyor. Buranın niye boyasını bu şekilde bırakmışlar? Baksanıza şuranın boyasıyla içerisinin boyası aynı değil.
Evet abi, biraz açık aşağısı ona göre.
Hatta şurada birazcık açıklık da var. Allah Allah. Yani Peugeot'da böyle şeyler görüyoruz arkadaşlar maalesef. Ama bu herhangi bir boyamadan, işlemden falan değil belli. Sadece çok kötü daldırıp boyamışlar. Hani baksana şuralara alt kısma hiç boya bile gitmemiş yani.
Evet abi. Şurası sarı gibi abi hatta.
Sarıya doğru çalıyor. Evet, neticede Peugeot'dur deyip devam edeceğiz. Arabada bahsetmek istediğim bir şey var mı?
Yok abi.
Şurayı sürttüm abi, burayı bilmem ne yaptım abi. Jantları sürttün mü hiç?
Evet. Var evet.
Nere var?
Sağ ön jant abi. Şurada bir ufak.
Ha, şu arkayı mı sürttün?
Evet abi.
Evet, burayı biraz sürtmüşsün. Başka neyin var?
Bir de tamponda şurada ufak bir altta şurası.
Neresi? Şurası mı?
Evet abi.
Bunlar önemli değil.
Evet, başka harici bir şey yok abi.
Anladım. Başka harici bir şey yok diyorsun. Nerede lokal var?
Ha şurada abi, arabayı aldığımda. Havanı söylemiyorum, çok bozuyor ya.
Burada da yine rötuş atmışsın. Bak burada gitmiş.
Evet abi. Arabayı aldıktan 2 gün sonra oldu orası.
Böyle tek tek biz mi bulacağız oğlum? Söylesene.
Abi kapı açma sonucu oraya değdi kapı.
Anladım. Buraya da yine oje mi bu?
Evet abi.
Yine oje çalışması. Mavi ojeler bu işler için. Okey. Şimdi arabaya bir detaylı bakacağım. Çünkü senin de görmediğin yerler var belli ki.
Abi orada da bir orada bir burada bir şey damlamış.
Zif mi bu?
Evet abi, çıkmıyor.
Anladım. Geçmiş olsun.
Bilmiyorum.
Bunu anca pastayla uzun süre üzerinde tutup biraz boyayı incelterek çıkartırsın.
Evet abi.
Otoparkta mı kalıyor araba?
Evet, otoparkta kalıyor araba.
Otoparkın tepesinden damlayabiliyor onlar.
Alabilir abi. Zaten arabada pas sökücü taşıyorum. Kireç. Bazen damlıyor.
Ne taşıyorsun?
Porçöz.
Porçöz mü taşıyorsun?
Kireçli su damlıyor abi bazen tavandan.
Ha.
Onları silmek için.
Anladım. Ve otoparklarda oluyor ya maalesef.
Evet abi.
Ona yapabileceğim bir şey yok. Bagajı açayım mı? Var mı özel bir şey?
Açabilirsin abi. Yok bir şeyim yok abi.
Oo, Les Benjamin giyiniyorsun ha.
Halasın.
Paraya kıyan bir adamsın.
Bagaj küçük biraz abi bunlarda.
Aynen biliyorum. Çantanı mantanı koymuşsun.
Evet.
Bak Porçöz'de yalan söylemiyor bu arada.
Evet.
Adam harbiden Porçöz'le geziyormuş. Otoparkta damladıkça hemen müdahale.
Evet.
Mantıklı. Mantığa her zaman saygım var. Ya arabana bakıyorsun ya. Güzel gibi duruyor. Burada yedek paspasları var.
Evet abi.
Verecek misin bunları?
Evet. Veririz abi onları da.
İyi. Bu ne?
O normal plak abi. AP.
APP mi üstündeki?
Evet abi.
Bu APP'yi de ceza meza diyorlar da o iş yalan oldu galiba.
Abi hiç sorduklarını görmedim.
Ben de hiç sorduklarını görmedim. Benim arabada da APP var. Şimdi bunu söyledikten sonra beni yakalamayın. <laughs> Vallahi yani değiştiririz. Sıkıntı yok 2 dakika.
O yüzden taşıyorum abi bagajda.
Orijinal plakaları taşıyoruz. Hemen 5 dakikaya değiştiririz. Sıkıntı yok. Bundan da ceza yazmayın gerçekten yani. Çok gerek olmadığını düşünüyorum.
Evet abi.
Okey. Arabanın zaten vidaları falan her şey orijinal. Dediğine de güveniyorum.
Evet abi.
Ama yine de bakacağım. Yani sıfır bir araba olduğu için ekspertize çok gerek yok. O yüzden biz bir bakalım.
Tamamdır abi.
Hani ekspertiz işini kafamızdan silelim.
Olur abi.
Para konuşmadık bu arada ama bizim galeri olduğumuzun ve galeri fiyatını alacağımızın farkında olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Yani hafif yavaş bir piyasa var. Biraz açılmaya doğru gidiyor. Biz de bu arada değerlendiriyoruz. Çok fazla araba sattık. Biraz araba almamız gerekiyor.
Evet abi.
Hani raf için olabilir bence. Hani güzel bir araba. Neticede çünkü şu arabayı da isteyen olduğu için hani ufaktan anlaştık anlaşmadık. Hani o arabayı da isteyen çok olduğu için hemen değiştiririz. Bizim onun yerini doldur.
Evet, onun yerini doldurur yani.
Evet arkadaşlar, 11 ayın sultanı Ramazan artık geldi. Tabii ki Ramazan Bereketiyle gelir. Biz de Küçük Burjuvazi Store olarak Bayram 300 koduyla tüm siparişlerinize 300 TL indirimi kazanacaksınız. Siz de hemen ekrana bıraktığım linke tıklayın. Küçük Burjuvazi Store'dan ayakkabılarınızda 300 TL indirim fırsatını kaçırmayın.
Bu arabayı ben TikTok'tan mı gördüm sanki?
Evet abi, TikTok'ta var.
Değil mi?
Evet abi.
Yapıyorsun, TikTok falan da yapıyorsun.
Yapıyoruz abi.
İnşallah buraya gelip de arabayı yalandan okumaya gelmedim buraya.
Yok abi.
Öyle mi?
Yok abi, öyle değil.
Burası TikToker yetiştirme yurdu oldu da.
Biraz öyle oldu abi, evet.
Vallahi arabayı vereceksen getirseydin.
Yok, vereceğim abi.
Çünkü hatırladım bu arabayı. Değil mi? Atmıştım sana da Emirhan, yanlış hatırlamıyorsam. Rengi güzel diye. Bir de içine bakalım, okey.
Olur abi.
İçinde de sigara yanığı, yırtık falan bir şey yoksa.
Yok abi, sigara içilmedi içinde hiç.
Sigara kullanmıyor musun?
Yok.
Güzel. Yani yanık yırtık yoksa para ne düşünüyorsun?
Yok abi. Abi liste fiyatı biraz yüksek bunların.
Liste fiyatını geç.
Evet.
Koç. Liste fiyatı da bu arada git bayi indirim yapıyorlar yani.
Evet, ben 1 milyon 100 düşünüyorum abi.
Anlaşabileceğimiz bir noktadasın.
Evet.
Bakalım 3 aşağı 5 yukarı anlaşırız. Bir pazarlık açıksan anlaşabiliriz diye tahmin ediyorum.
Açayım abi pazarlığı.
Hadi hayırlısı olsun. Şu arkayı da vurmuşsun değil mi?
Orayı vurmuşlar abi, benim de haberim yok. Büyük ihtimalle bir yere park ettiğim sırada.
Piyano black ya. Direkt anlaşılıyor.
Direkt belli ediyor, evet abi.
Bir iki tane sağdan soldan çiziğin falan var ama önemli bir şey yok arabada.
Evet abi.
Araban güzel duruyor. Bakalım hayırlısı olsun. Tanıştığıma memnun oldum.
Sağ olasın.
Efecan.
Ben de abi.
Sanki bir rapçi ismi var sende.
<laughs>
Hadi bakalım hayırlısı olsun.
Efecan merhaba.
Merhaba abi.
Nasılsın?
İyiyim abi, sen nasılsın?
İyi çok şükür. Benim de bayağı hakim olduğum bir araba.
Evet abi.
Zaten arkada grisi de var. Bu renk de hoşuma gidiyor. Kırmızısı var özellikle. O da güzel.
Evet.
Bu iki renk zaten vurucu renkler. Güzel renkler. Bunlar opsiyon olarak satılıyor zaten. Özel renk.
Evet abi, 7000 lira falan diyorlar da genellikle veriyorlar ama.
Ekstra olarak. Aynen veriyorlar. Yani ne varsa onu veriyorlar.
Evet.
Artık Türkiye'de bir opsiyon seçemiyorsunuz maalesef. Ne varsa onu almak zorundasınız. Sen sadece bir ekran denk gelmiş senin arabana özel.
Evet abi.
O da 20-25 milyardı galiba geçen senelerde.
Evet.
Belki şu anda daha pahalı olabilir. Ali zaten dışına baktı. Araban sıfır olduğu için hani çok fazla bir olayı yok.
Evet.
İlla ki kullanılan arabalarda birkaç eksik olacaktır. İstersen gel bir sürüşüne bakalım.
Olur abi.
Adettendir.
Evet.
Sonra da bir pazarlığımızı yaparız.
Evet abi.
Tamam, ben bir anahtarı alayım.
Şöyle vereyim abi ben sana anahtarı.
Anahtarı da şöyle göstereyim. Yedek anahtarı vardır diye tahmin ediyorum.
Var abi.
Arabanın zaten garantisi de bulunuyor.
Evet, garantisi de.
Daha servis bakımına girmemiş.
Evet, girmedi de.
Bu arada ilk sıfır aldığınızda 15.000'de bakım ama 10.000'de araba ışık yakıyor. Mesela benimkisi 11.000'e geldi. Işık yaktı 10.000'de direkt bakıma gitti.
Hmm.
Hani 10.000'de yaptırılsa da olur yani, bakımdan zarar gelmez kendi arabanızın sağlığı için. Bu arada zaten 2023 çıkışlı.
Evet.
2026'ya kadar muayene derdi de yok.
Evet.
Yani sıfır araba tadından yenmiyor. 3 sene muayene derdin yok. Bakımı hangi ustada yaptırayım diye bir şey yok. Serviste yaptırıyorsun. Bu arada Peugeot özelinde, yani mesela BMW Mercedes grubunda özel bir geçirme tarifesi uygulanıyor. Ama diğer araba markalarında servis bence hani araba garantisi devam etmese bile mantıklı.
Evet.
Arabanın
Çünkü fiyat makul biraz diğer servislere göre.
hangi malzeme kullanıldığını biliyorsun, bir fatura veriyorlar eline, yani bir güvencen oluyor bu konuda.
Evet.
Yani ben fiyatını sordum 10.000 bakımının, 7.000 lira dediler. Zaten dışarıda herhangi bir yerde yaptırdığında 3,5-4 lira çekiyorlar.
Evet.
Hani bir yandan da faturanı alıyorsun, garantini alıyorsun, çıkıyorsun. Bence makul yani bunlar için.
Evet abi.
Ama tabii geçirenler de var. Daha önce tecrübe ettiğimiz için bir bakımı 16.000 lira, 20.000 lira ödediğimiz yerlerde oldu.
Evet.
Gel bir de arabanın sürüşüne bakalım.
Olur abi, bakalım.
Evet, şöyle arabayı bir çalıştıralım.
Ya sıfır araba zaten bir şey olacağından değil de yalnız büyük ekran harbi fark ediyormuş ya. Da poşeti niye sökmedin? Bizim için mi sakladın?
Abi çizilir falan diye.
Eğer biz alırsak ben sökeceğim yani. Ya da bunu sana izin verebilirim sökmen için.
Olur abi. <laughs> Olur abi.
<laughs> Şuralarda da ekstra şeyler var. Bunlar multimedya ile birlikte geliyor.
Evet.
Ya mesela aracın paketi GT değil, Allure Selection. Sadece multimedya paketini aldığınız zaman hem ekran büyüyor hem de şurada tuşlar zaten bulunuyor. Bunun üstüne bir tuş takımı daha geliyor. Şöyle göstereyim. Navigasyon tuşu, araç ayar tuşu, telefon gibi menüye basabiliyorsunuz. Güzel ya, büyük ekran güzel. Yani eğer böyle bir opsiyonunuz varsa o 20-25 liradan kaçmayın. Peugeot alacaklar için söylüyorum. Büyük ekran harbi güzelmiş. Dolu dolu. Ama jelatini sökün arkadaşlar. Ölümlü dünya. Diğer sahibine saklamayın yani. Şöyle açın gitsin kullanın. Tadın kaçtı sanki Efecan.
Yok abi.
<laughs> Hadi iyi, tamam öyle olsun. Efecan buraya navigasyon geliyor. Navigasyon paketiyle birlikte mi?
Evet abi. Evet abi, o da içinde geliyor oraya.
Abi 20 liraya neler veriyorlarmış bak, bizim arabada yok bu tarz. Sürüşe bastığımda bu çıkmıyor bende mesela. Navigasyon çıkmıyor. Ya da navigasyon diye bir bölüm var. Ha, şu navigasyona basıyorsun seçeneğe. Evet, navigasyon geliyor. CarPlay geliyor mu buraya?
CarPlay yok abi.
Kendi navigasyonu mu geliyor?
Sadece evet, kendi navigasyonu geliyor.
Bir de Peugeot'larda rahatsız olduğum bir şeyi göstereyim size. Şu parmak izi olayı. Sanki görüyorsunuz, şuna bakın.
Evet.
Böyle morarıyor sanki. Şöyle silmeniz lazım ama parmak izinde çok ekstra bir belli eden durum var. O yüzden söylüyorum. Şöyle bir şurada sürüşüne bakalım. Bu rengi ama nazar değer Efecan ya.
Evet abi.
Yani arabada o ufak tefek şeylerin olması hakkıdır yani. Biz de daha önce kırmızı, mavi aldığımız arabalarda hep bir nazarlık oluyor. CarPlay kablosuz değil herhalde.
Kablolu abi.
Kablolu, iyi. Ona sevindim. <laughs> Yoksa ben de niye yok diye üzülecektim. Bak bir multimedya paketi yüzüne derbeder olduk burada. Peugeot'ların sürüşü güzel, yumuşak, keyifli.
Yumuşak abi. Alt takımı falan yumuşak.
Yani süspansiyon sistemi falan da güzel.
Evet.
Zaten çok geliştirdiler. Artık bu araba bile 2023 olmasına rağmen eski kasa kalıyor.
Evet.
2024'te bir makyaj jandı, elektriklisi falan çıktı. Zaten Peugeot bir tekrardan 2024'te tasarım dilini de değiştirdi.
Evet.
Şurada yeni Peugeot 3008'leri de görebilirsiniz. Hem ekran hem dışarıdan falan. Bayağı makyajlandı yani, güzel oldu. Sürekli yeniliyor. Ama şöyle bir şey söyleyeyim. Peugeot kullanıcısı olarak bir 6 aydır Fransız arabası olduğunu bazı yerlerde belli ediyor. O iç boyasında olsun, bazı parça kalitelerinde olsun. Yani iç dizayn olsun, işte buraları uçak kokpiti yapmışlar. Dışarıdan böyle kaplan dişi falan muhabbetleri inovasyon olarak, makyaj olarak güzel. Ama parça kalitesine geldim mi ya bu özellik Renault'da da vardı diyorsun Fransız arabası özelinde.
Evet abi.
Yani parça kalitesi şuralardan falan bahsediyorum. Şu yan kaliteler olsun. Görünüş olarak güzel ama malzeme kalitesinde bir tık eksiklikler var. Ama fiyat performans olarak sorarsanız 1 milyona 01 Peugeot 208 de alabiliyorsunuz. Yani 200 binde Passat da alabiliyorsun. Hani fiyat performans olarak güzel bir araba olduğunu düşünüyorum. Yani bu paraya Clio da var.
Evet.
Clio mu alırsın 208 mi? O zaman senin...
208 abi daha iyi bence.
Evet.
En azından 1.0'a bu 1.2 biraz daha iyi gidiyor.
Evet ya bak, motor seçeneği bence bu grupta, B segmenti grubunda çok önemli, biliyor musun?
Evet.
B segmentinde güçlü makine bulmak çok zor. Motor olarak tatmin edecek. Bu da çok güçlü değil ama B segmentine göre 130 beygir güzel. Çünkü 1.0 Polo'ya bakıyorsun 90 beygir turbolu olanı.
Evet, iyi.
Turbosuz olanları zaten 80 beygir.
Evet.
İşte diğer Clio'lar dediğin gibi 1.0. Hani hep bir 1.0'dan ilerleme var.
Evet.
Bunda 1.2 olup 130 beygir olması bu arabanın artısı yani motor Seçeneği güzel. Güzel de gidiyor açık konuşayım.
Evet abi.
Yani 1.6 dizel Volkswagen grubunda tercih edeceğiniz Golf'ler, Polo'lar var. Mesela onları tokatlıyor yani ben bir Golf 7 1.6 dizel sevdalısı olarak bunu açıkça söyleyeyim.
Katlı abi.
130 beygiri hissediyorsunuz benzinli olmasından dolayı. Arabada herhangi bir sıkıntı yok sürüşünde. Sıfır garantisi devam eden bir araba. Yeni yenidir. Yeni grubun bu arada satışı da kolay oluyor, güzel oluyor.
Evet.
Piyasa bu kadar durmadan önce şöyle bir durum vardı. Bu arabanın 1.300 bayi fiyatı var.
Evet.
Bayi fiyatı yüksek dedin. Söyleyelim. 1.300 bayi fiyatı olan araba ikinci elde 1.5'a satılıyordu.
Evet.
Hani daha yüksekti araba bulunmamasından dolayı. Ama artık piyasa durdu. Sıfır araba artık 2024 yılındayız. 2023'ün arabaları olan modeller, markalar var. O yüzden hani bayiden araba almak sıfırda daha mantıklı.
Evet.
İkinci eli de o yüzden biraz daha uygun. Ama ben işte 1.3, 1.2 vermeyeyim piyasadan bir tık kullanılmışını 1'e ya da 1.1'e alayım diyenler olabilir. O yüzden şu anda biraz daha araba piyasasının balonunun söndüğünü, bir tık piyasanın oturduğunu söyleyebiliriz. Şimdi garajımıza geldik. Sen de bir makul fiyat söylersen Efecan, araba bize geçsin derim.
Abi şimdi yeni bir araba düşünüyorum. A3 alacağım.
Hı. Yeni kasa mı? Yeni kasaları güzel.
Evet, yeni kasa. Evet abi. Benim de aklımda 1 milyon 100 vardı. Umarım orta yolu bulursak ticaretin olacağını düşünüyorum.
Hı. Tamamdır, gel dışarıda o zaman konuşalım.
Olur abi.
Şöyle arabanın kilometresini de göstereyim. Harbiden 6500 kilometre olmuş. Artık araba satılabilir durumda. Şimdi Efecan, bizim düşündüğümüz rakamı ben sana açık açık söyleyeyim. Çünkü kendi arabamı da satacağım. Hani yerine koyayım diye, maksat ticaret dönsün.
Evet.
Bizim işimiz sonuçta bu.
Evet abi.
Arabalarla öyle çok duygusal bağlar kuramıyoruz. Satıyoruz, alıyoruz. Artık aradaki karımız bizim oluyor. Harekette bereket vardır diyerekten ticareti seviyoruz. Uğraşıyoruz, çabalıyoruz. Şimdi benim kendi arabamı sattığım bir maliyet var kendi kafamda.
Evet.
Senin de arabanın tabii ki maliyeti vardır kafanda. Hani 1 milyon gibi düşünüyorum ben. Çünkü kendi arabamı sattığıma değmesi gerekiyor. Hani aradaki karı kazanayım diye. Tabii ki senin aciliyetin vardır ya da arabayı bulmuşsundur, bulmamışsındır. Düşük vermen buna göre değişir. Ya da rahatsındır dersin ben daha farklı yollar deneyeyim diye.
Evet abi.
Hani senin düşündüğün rakam biraz bize yüksek geldi.
Abi benim düşündüğüm rakam 1 milyon 75'ti aklımdaki fiyat.
Ya, pazarlıklı fiyat mı?
Evet.
Hı.
Yani son olur o diye düşünüyordum. 1 milyon biraz bana az kalıyor.
Peki daha bize yaklaşmayı düşünmez misin orta yolu bulsak?
Maalesef abi, yani son aklımdaki fiyat 1 milyon 75. Ben daha yükseğe aldım.
Hı hı.
Piyasa yüksekken aldım. Kredi falan çektim. Biraz üstüne eklendi.
Tamam.
O yüzden o fiyatlar biraz bende aşağı kalıyor. Çok zarar.
Yani sen zaten araba yeni biniyorum diyorsun herhalde.
Evet yani
Öyle oluyor çünkü yeni arabayı satarken aciliyetin yoksa derdi de olmuyor arabanın.
evet.
Satarken binmeye devam ediyorsun.
Evet abi.
Seni daha fazla zorlamak istemiyorum. Hani aklında bir rakam var.
Olur abi.
Bizim rakamla aramızda bir tık fark oluştu.
Evet. Evet.
Hani piyasanın durgunluğundan dolayı. O zaman sana teşekkür ediyorum.
Bir şey değil abi, ne demek.
Seni de daha fazla tutmayalım Efecan.
Eyvallah abi.
Ama düşünürsen dersen ki abi ben güzel bir A3 düşürdüm. Arabayı bir nakite çevirelim. Sen de bana biraz yaklaş, orta yolu bulalım. Biz her zaman buradayız. Bir telefon kadar uzandayız.
Olur abi. <laughs> Eyvallah abi.
Ayarlarız, konuşuruz.
Tamamdır abi.
Teşekkür ediyorum. Peugeot 208'i ve Efecan bizlere bugün eşlik etti.
Ben teşekkür.
Ticaret bu, olur olmaz. Her anımızı sizlere göstermek istiyoruz. Bakalım Efecan belki güzel bir A3'ünü bulursa bizlere arabasını vermiş olacak. Kanalımızda bunun gibi birçok araba alım, araba satım ve araba inceleme videosu var. Bu videoları kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.